Merhaba, hoş geldiniz. Bugün vaatleri ve gerçekleri arasında devasa bir uçurum olduğu iddia edilen, dünyanın en merak edilen ve aynı zamanda en tartışmalı yapılarından birini, Scientology'yi masaya yatırıyoruz. İnsana mutlak özgürlük vaat eden bu yolculuk gerçekten aydınlanmaya mı çıkıyor, yoksa bu köprünün sonunda bambaşka bir şey mi var? Gelin hep birlikte bu yapının derinliklerine inelim. Her şey aslında çok basit ama bir o kadar da güçlü bir soruyla başlıyor. Ya size engel olan her şeyden kurtulabilseydiniz. İşte bu vaat bir bilim kurgu yazarı olan L. Ron Hubbard tarafından kurulan Scientology'nin tam kalbinde yer alıyor. Hubbard, insan zihninin sırlarını çözdüğünü ve onu tüm acılarından, korkularından arındıracak mükemmel bir teknoloji geliştirdiğini iddia ediyordu. Bu yolculuğun başlangıç noktası, Hubbard'ın bin dokuz yüz ellide yazdığı ve çıktığı anda ortalığı kasıp kavuran Dianetik kitabı. Düşünsenize, bir kitap okuyorsunuz ve size hayatınızdaki tüm sorunları, tüm travmaları kendi kendinize çözebileceğiniz bir yöntem vaat ediyor. Hem de bunu bilimsel bir temele dayandırdığını iddia ederek. Kitap, geleneksel psikoloji ve psikiyatriyi tamamen reddediyor ve insanlığa yepyeni bir umut kapısı aralıyordu. Peki Hubbard'ın teorisi neydi? Ona göre zihnimiz aslında ikiye ayrılıyor. Bir yanda olması gerektiği gibi çalışan, mantıklı, rasyonel, pırıl pırıl, hatasız bir bilgisayar gibi olan analitik zihin var. Ama bir de virüs kapmış, sürekli hata veren, sizi olmadık zamanlarda yavaşlatan, tüm korkularınızın, anksiyetelerinizin, mantıksız öfke patlamalarınızın kaynağı olan bir parça var. Reaktif zihin. Dianetik'in iddiası da tam olarak buydu. Bu virüslü kısmı temizleyebilirsek insan mükemmelliğe ulaşabilir. Peki bu temizlenme işlemi, bu zihinsel formatlama nasıl olacak? İşte burada Scientology'nin meşhur ve oldukça maliyetli mutlak özgürlüğe giden köprüsü devreye giriyor. Bu yıllar süren, adım adım ilerleyen ve her adımda ciddi paralar ödemeniz gereken uzun bir ruhsal yolculuk. Bu köprüde ilerlemenizi sağlayan temel yöntem ise auditing. Gözünüzde canlandırın. Bir odadasınız, karşınızda auditor denilen eğitimli bir danışman var. Elinizde de E-Metre adı verilen ilkel bir yalan makinesine benzeyen iki metal kutuyu tutuyorsunuz. Auditör size geçmişinize, acı dolu anılarınıza dair sorular soruyor ve o sırada cihazın ibresindeki en ufak bir kıpırdanma bile onlara göre işte orada, o anda bir engram, yani ruhsal bir yara olduğunu gösteriyor. Amaç o anıyı defalarca anlattırarak etkisiz hale getirmek.
Bu köprü öyle bir anda çıkılan bir merdiven değil. Basamak basamak ilerliyorsunuz. Önce temel iletişim becerileri, sonra yavaş yavaş daha derine iniyorsunuz, geçmişteki hatalarınızla, pişmanlıklarınızla yüzleşiyorsunuz. Her bir seviye hayatınızın bir parçasını onarmayı vaat ediyor.
Ve bu uzun yolculuğun ilk büyük durağı, en önemli hedefi Clear, yani berrak olmak. Yani o virüslü reaktif zihinden tamamen kurtulduğunuz, artık geçmiş travmalarınızın sizi etkilemediği o mükemmel ana ulaşmak. Tabii bu ana ulaşmak yıllarınızı ve inanın on binlerce hatta yüz binlerce dolarınızı alabiliyor. Ama sanmayın ki Clear oldunuz ve her şey bitti. Asıl macera, asıl sırlar bundan sonra başlıyor. Operating Thetan ya da kısaca O T seviyeleri. İşte burası Scientology'nin en gizli, en pahalı ve en inanılmaz iddialarının olduğu yer. Artık sadece zihninizi temizlemekten değil, evreni kontrol edebilecek, maddeye, enerjiye, zamana ve mekana hükmedebilecek doğaüstü güçlere kavuşmaktan bahsediyoruz. Ve bu sırların her bir yeni seviyesi için kelimenin tam anlamıyla bir servet ödemeniz gerekiyor.
Ve o sırların zirvesinde ne var biliyor musunuz? O T seviye üçte üyelerin el yazısıyla yazılmış bir metinle öğrendiği Xenu hikayesi. Yani bundan tam yetmiş beş milyon yıl önce Xenu adlı galaktik bir hükümdarın milyarlarca varlığı gezegenimize getirip yanardağlara atarak yok ettiğini ve bugün hepimizin çektiği acıların o varlıkların bedensiz ruhlarının bize yapışmasından kaynaklandığını öğreniyorsunuz. Evet, kulağa tam bir bilim kurgu senaryosu gibi geliyor değil mi? Zaten kurucusunun bir bilim kurgu yazarı olduğunu unutmamak lazım. Kilisenin bu en temel yaratılış mitini neden en sona üyelerin artık geri dönemeyecek kadar yatırım yaptığı bir noktaya sakladığı da büyük bir tartışma konusu.
Peki tüm bu karmaşık sistemi, bu devasa köprüyü, bu pahalı seansları ayakta tutan şey ne? Nasıl bir organizasyon var bunun arkasında? Karşımıza çıkan şey son derece katı, hiyerarşik ve neredeyse askeri bir disiplinle yönetilen küresel bir yapı.
Bu yapıyı bir piramit gibi düşünebilirsiniz. En altta sokaktaki insanları içeriye çekmek için tasarlanmış daha arkadaş canlısı misyonlar var. Bir üstte şehirlerin en lüks yerlerinde devasa ve gösterişli binalarıyla göze çarpan ideal orglar. Bunlar kilisenin vitrini, gücünün ve zenginliğinin birer göstergesi. Ve piramidin en tepesinde her şeyi yöneten, en sadık, en adanmış üyelerden oluşan o efsanevi grup, Sea Org, yani Deniz Organizasyonu.
Sea Org'a katılmak öyle sıradan bir işe girmek gibi değil. Sembolik bir milyar yıllık kontrat imzalıyorsunuz. Evet, yanlış duymadınız, bir milyar yıl. Yani sadece bu hayatınızı değil, gelecek tüm reenkarnasyonlarınızı da kiliseye ve onun amaçlarına adıyorsunuz. Genellikle ailelerinden uzakta komünal bir yaşam sürüyorlar, donanma tarzı üniformalar giyiyorlar ve haftalık çok cüzi bir harçlıkla günde on altı on sekiz saat çalışarak bu devasa organizasyonun çarklarını döndürüyorlar.
Kurucu L. Ron Hubbard bin dokuz yüz seksen altıda öldüğünde arkasında dev bir güç boşluğu bıraktı. Ve bu boşluğu kimin dolduracağı büyük bir soruydu. İşte o sırada sahneye Hubbard'ın en güvendiği genç, hırslı ve acımasız olduğu söylenen yardımcısı David Miscavige çıktı. Anlatılanlara göre Miscavige potansiyel tüm rakiplerini birer birer devre dışı bırakarak kilisenin tek ve mutlak hakimi oldu. O günden bugüne de Scientology'yi demir yumrukla yönettiği iddia ediliyor.
David Miscavige liderliğinde Scientology belki de tarihinin en büyük zaferini kazandı. Yıllarca süren hukuk savaşlarının ardından Amerikan hükümetini dize getirip bin dokuz yüz doksan üçte vergiden muaf bir din statüsü elde etti. Bu onlara hem inanılmaz bir finansal özgürlük hem de dokunulmazlık zırhı verdi. Ama madalyonun bir de diğer yüzü var. Tam da bu dönemde kiliseden kaçan, ayrılan insanların anlattığı rahatsız edici hikayeler de giderek daha yüksek sesle duyulur oldu. İşte bu hikayelerin tam merkezinde Scientology'nin belki de en karanlık ve en güçlü silahı yatıyor, baskıcı kişi ya da kısaca S P damgası. Bu sadece kötü insan demek değil. Bu sizin varlığınızın silinmesi, sosyal olarak idam edilmeniz anlamına geliyor. Kiliseyi eleştiren bir gazeteci, şüphe duyan bir aile üyesi ya da konuşmaya karar veren eski bir üye, hepsi bir anda S P ilan edilebilir. Peki birine S P denince ne oluyor? İşte o zaman kopukluk denilen Scientology'nin en acımasız politikası devreye giriyor. Bu kural çok basit ve pazarlığa kapalı. Eğer kilise içinde kalmak istiyorsan S P ilan edilen o kişiyle tüm bağlarını koparmak zorundasın. O kişi kırk yıllık eşin de olsa, canından çok sevdiğin annen, baban ya da gözünün nuru evladın da olsa, bir daha asla konuşamazsın, görüşemezsin, bütün telefonlar, mesajlar engellenir, bir anda aileniz, en yakınlarınız sizin için birer yabancıya, hatta düşmana dönüşür. Ünlü oyuncu Leah Remini gibi kiliseden ayrıldıktan sonra bu yapıyla savaşmaya hayatını adayanlar durumu çok net özetliyor. Diyor ki, kilise sizden, annenizden, babanızdan, evladınızdan vazgeçmenizi istiyor. Bu bir manipülasyon, bu bir kontrol taktiği. Yani sizin en temel insani bağlarınız size karşı bir silah olarak kullanılıyor ve bu yolla hem eleştirel sesler susturuluyor hem de üyeler tamamen izole ediliyor. Tüm bunları alt alta koyduğumuzda ortaya çok karmaşık bir tablo çıkıyor. Bir tarafta kişisel gelişim, potansiyelini keşfetme, mutlak özgürlük gibi çok çekici vaatler. Diğer taraftaysa devasa paralar, sorgusuz sualsiz bir bağlılık, aileleri paramparça eden politikalar ve korkuyla örülmüş bir kontrol mekanizması. Peki sizce Scientology gerçekten de vaat ettiği gibi mutlak özgürlüğe giden bir köprü mü? Yoksa duvarları inançla örülmüş, dışarıdan görünmeyen bir hapishane mi? Bu sorunun cevabını size bırakıyoruz.